Ee, hemen şunu halledelim.
Anne, acele eder misin? Böyle yaparsan uğurlu zaman geçecek.
Kızım yapıyorum ama bu gelin duvağı hemen olmuyor. Biraz zaman alıyor. Peki kızım, bu arada nasıl hissediyorsun?
Hı? Nasıl hissediyorsun derken?
Demek istediğim, düğün sırasında olan onca şeyden sonra biraz sen de yorgun hissetmiyor musun hiç? Başın ağrımıyor mu? Priyali'ye baksana.
Hayır, gayet iyiyim anne.
Öyle mi?
Ama bu Dalcit var ya, ona hiç güvenmiyorum. Yaptığı her şeyden şüpheleniyorum. O yüzden de bana verdiği şerbeti içmedim.
Dalcit, versene.
Neeti?
Ha, demek bu yüzden Neeti'ye hiçbir etkisi olmadı. Kızım, gerçekten biraz uykuya ihtiyacın var. Senin uyuman gerek.
Anlamadım. Dalcit!
Evet. İkisi de bayıldı. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağını ben mi söyleyeceğim? Bilmiyor musun? Onu alıp bir yere götür ve sonra kaçamayacağı bir yere kilitle. Kaçmaya çalışsa da ne kadar uğraşırsa uğraşsın oradan çıkamasın. Götür onu.
Ben onu hallederim. Sen onu hallet.
<laughs> Onun için endişelenme. Ben tüm ayarlamaları yaptım. Her şeyi o Neeti gibi görünecek şekilde hazırladım. Onu giydirip nikaha getireceğim. Sen götür onu.
Tamam. Dikkat et.
Sen de.
Aa, teyze, teyze.
Ne oldu canım? Neye koşuyorsun?
Gurinder teyze oyuna başladı teyze.
Yani demek Gurinder plana başladı.
Evet ama Neeti ablaya yaptığı şeyi Neeti abla bile hayal edemezdi. Neeti ablaya bunu nasıl yapabildi inan bir türlü anlamıyorum bunu.
Ama o ne yaptı ki? Neeti iyi mi?
Teyze inanmayacaksın ama Neeti ablanın kafasına çok sert vurdu.
Sen ne diyorsun canım? Aklın yerinde mi senin? Vurmaktan bahsetmemiştim. Gurinder onlara birer bardak şerbet verecekti. Sadece bayılacaklardı. Peki bu iş nereden çıktı şimdi?
Ne?
Kesinlikle.
Vurmak mı? Kim kime vurdu? Priyali iyi mi? Ona kimse vurmadı değil mi?
Priyali abla iyi. Baygın numarası yapıyor. Onu yatağa götürdüler. Ama ben Gurinder teyzeye hiç güvenmiyorum. O her şeyi yapabilir.
Ne yapacak, ne yapabilir?
Her şeyi yapabilir işte, her şeyi. Ve biliyor musunuz? Dalcit var ya, Neeti ablayı bayıltmak için ona çok sert vurdu. Ve Gurinder teyze tepki bile vermedi. Öylece durdu. Evet, plan için Neeti ablayı bayıltmak gerekliydi ama kafasına o kadar sert vurmak... Ya bir şey olsaydı, ciddi bir yara alsaydı?
Neeti herkese çok acı verdi, çok yaralar açtı. Doğanın kanunu bu kızım. Birine acı çektirip onu üzersen, sonucunda sen de acı çekerek ölürsün. Dalcit'le Gurinder doğru fırsatı kolluyorlardı ve bugün o fırsatı buldular. Neeti de sadece yaptıklarının bedelini ödüyor.
Neeti, beni bugün çok üzdün. Eziyet ettin. Sıra bende. <laughs> O kadar şaşıracaksın ki gerçekten delireceksin. Artık Priyali ile Niti'nin hikayesi değişecek. Ve şimdi yeni bir hikaye başlatacağım.
Sen burada ne yapıyorsun?
Ben burada sizi, sizi dinliyordum.
Beni mi gözetliyordun?
Aa, aa.
Sen casusluk mu yapıyordun?
Hayır, hayır Rakeş, öyle değil. Biliyorum sen Priyali'yi çok seviyorsun ve, ve sanıyorsun ki Priyali Pari ama ama burada Priyali'nin Pari olduğunu düşünen başkaları da var inan.
Mesela sözde damadın gibi.
Evet, Sancu da Pari olduğunu düşünüyor. Beni endişelendiren de bu. Çünkü Neeti ile evleniyor ama kalbinde Priyali var. Sen de biliyorsun.
Ee, ne yapabilirim? Git ve Sancu ile konuş. Ona psikolojik tedavi görmesini söyle.
O beni dinlemez ki. Şu anda bir şey yapabilecek biri varsa o da sensin. Sadece sen Priyali'yi Neeti ile Sancu'nun arasından alabilirsin.
Bak teyze, aklından ne geçiyor bilmiyorum. Tamam ve ne istediğini de bilmiyorum. Ama çok net olduğum bir şey var.
Onu götürmem lazım.
Neeti,
Tanrım, ne yapacağım? Biri görürse plan suya düşer. Her şey Tanrı'ya kalmış.
Neeti bir şey söyleyeceğim.
O Sancu benim Pari'me yan gözle bile bakacak olursa o aptalın iki gözünü de oyarım. Daha önce onu affettim çünkü o da Sancu'yu seviyordu. Ama artık onu sevmiyor. Tamam mı? Bugün bir şey yaparsa işi biter.
Rakeş, Sancu Priyali'nin tarafını tuttuğunda ne kadar kötü hissettiğini tamamen anlayabiliyorum. Sana nasıl karşılık verdiğini de gördüm. Kalbindeki acını hissediyorum. Bu nedenle bir şeyler yapmak zorundasın.
Ne?
Sen Priyali'yi kaçırıp götürmelisin. Onunla evlen ki bu karmaşa artık tamamen sona ersin.
Sanırım kızın gibi aklını kaçırmışsın. Ne saçmalıyorsun, bana sakın böyle saçma fikirler verme. Bu kaçırma işlerini daha önce yaptım. Artık istemiyorum. Hep öyle evlendim ama bu kez kaçırmak ve kaçmak yok. Bu sefer bir düğün olacaksa tam burada olacak.
Ama bu evde düğün nasıl olacak?
Kesinlikle olacak. Ben olduracağım. Başka bir nikah yeri kuracağım. Bir yerde Neeti ve Sancu evlenecek, diğer yerde ben ve benim Priyal'im.
Patron senin yüzüne karşı hayır dedi. Onunla nasıl evleneceksin?
Zorla evleneceğim. Silah zoruyla evleneceğim. Bu sefer bu düğün onun rızasıyla değil, silahımın zoruyla olacak. Evet. Eğer kabul ederse ne âlâ.
Özür dilerim Neeti. Biliyorum seninle evlenmek üzereyiz. Ama bundan önce bir şey söylemek istiyorum.
Tanrım, bugüne kadar senden bir şey istemedim ama lütfen Sancu durumu anlamasın.
Bak Neeti, seni bırakmak istemiyorum. Bir evlilik ancak güven olduğunda kurulur ve sürdürülebilir. Yalanla dolu evlilikler er ya da geç bozulur. Bu yüzden kalbimde ne varsa bugün sana doğrusunu söylemek istiyorum.
Neeti, Priyali beni sevsin ya da sevmesin, benim Priyali'ye karşı hislerim var. Ben Priyali'yi çok seviyorum ve o benim için Pari. Kendine Priyali demesi benim için önemli değil. Neeti, sana bu evliliği Priyali istediği için kabul ettiğimi söylemek istiyorum. O senin arkadaşın ve mutluluğunu istiyor. Ama ben bu düğünden mutlu değilim. Ve Neeti, dünyanın gözünde karı koca olsak bile sana hak ettiğin aşkı veremeyeceğim. Çünkü ben sadece Priyali'yi, Pari'mi seviyorum.
Aa, oldu. Bak canım, senin için bilezikler aldım. Ha? Çok güzel oldu. <laughs> Bak şimdi tıpkı Niti'ye benzedin. Kimse seni tanımayacak. <laughs> Aa, saçını biraz düzelteyim. Evet, güzel oldu. <laughs> Ay, gelinim ne güzel görünüyor. <laughs> Canım, biliyorum. Bunları yaptığımı öğrendiğin zaman çok şaşıracaksın. Ama açıkçası benim tek hayalim tıpkı senin gibi bir gelinimin olmasıydı. Hem çok parası olsun, zengin olsun, hem de kültürlü. Bana çok iyi bakan, aynı zamanda da saygı duyan, tıpkı senin herkese duyduğun gibi. <laughs> Biliyorum canım. Seni kandırıp Sancum'la evlendirdiğimi öğrendiğinde bana çok kızacaksın. Çok fazla kırılacaksın. Ama sorun değil. Ben gönlünü alırım. Biliyorum. Beni affedersin. <laughs>
Bu evlilik benim için sadece bir mecburiyet. Fazlası değil. Üzgünüm Neeti. Çok incinmiş hissediyor olmalısın ama kalbimdeki her şeyi anlatmak zorundaydım. Ve Neeti, eğer hala bu mecburi evliliğe hazırsan sorun değil. Kötü hissetmem. Gelip gelmemek artık senin kararın. Ve bir şey daha. Çok bencil olduğumu düşünüyor olmalısın ama öyle değil. Sana şu an gerçeği söyledim. Seni çelişkide bırakmak istemedim. Umarım anlarsın ve mümkünse beni affedersin.
Başka biri gelmeden önce Niti'yi oradan uzaklaştırayım. Tam zamanı. Niti'yi saklayacağım.
Canım sanma ki ben Niti'den korkuyorum. Ondan korkmuyorum. Ama onun huyunu biliyorsun. En ufak şeye kızar. Büyüklere saygı duymaz. Eğer deseydim ki benim oğlumu bırak, ona layık değilsin. Bir hayal etsene. Neler yapardı? Zaten şimdi oğlumla evlenemediğini öğrendiği zaman kesin sorun çıkaracak biliyorum. Ama istediğini yapsın. Benim için hiç fark etmez. Çoktan evleneceksiniz. Ne demişler? İş işten geçtikten sonra pişmanlığın faydası ne? Ha? <laughs>
Gurinder.
Büyük anne, <laughs> sen...
Evet ben. Sorun ne Gurinder? Beni görünce neden panikledin?
Hayır. Hayır.
Benden ne saklıyorsun?
Ee, hiçbir şey saklamıyorum. Ayrıca neden bir şey sakladığımı düşünüyorsun ki? Saklayacak hiçbir şeyim yok benim. Neden boş yere şüpheleniyorsun? Sana ne oluyor büyük anne? <laughs> Ben neden Neeti ve oğlumun evliliğine müdahale edeyim ki? Senden hiçbir şey saklamıyorum. <laughs>
Bırak şu dramayı. Ne sanıyorsun? Aptal mıyım? Benim adım Suloçna. Yüzüne bakarak her şeyi anlarım. Sende kesinlikle bir hal var. Büyük bir iş çeviriyorsun. O yüzden sessizce anlatsan iyi olur. Ne saklıyorsun? Burada neler oluyor?
Hayır, hiçbir şey yok. Kötü zamanlardayız. Bu yüzden bu kadar çok engel çıkıyor işte. Şimdi izin ver de e, Neeti ve Sancu'nun düğününü yapalım. Onları nikaha oturttuktan sonra mabede gidip şükür duası edeceğim. Adaklar dağıtacağım. Yeter ki düğün sorunsuz geçsin. Baksana yüzüme öyle şüpheyle bakma lütfen. Bundan hoşlanmıyorum. Zaten her şeye burnunu sokuyorsun. Bir sorun yok işte. Gel canım. Gel gel hadi. <laughs> Gel.
Şunun tavrına bak. Oo, üste çıkıp gitti. Neden? <laughs> Ama anlamadığım bir şey var. Gurinder tüm bunları söylerken Neeti sessizce oturdu. Tıpkı dilsiz bir ceset gibi ve sonra da onunla gitti. Ama bu çok garip, neyse. Boş ver Suloçna, aldırma. Buradaki insanların çoğu <laughs> gerçekten numune gibiler ve bir numaralı aptallar. Bu evden ve bu insanlardan. Gerçekten de bıktım artık. Ne yapsam acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.